Olsun. Al Allah.
Al.
Koysun canım.
Günah koy şeyin içine.
Bana yeterli geldi şey.
Ver bana.
Dur.
La la.
Selam aleyküm. Bahçemizi suladık. Şimdi oturuyoruz. Bir ben şunları bir çekeyim. Bak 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 bak. Bu da Nimet Hanım. Bahçeden anlayan, sulayan, bahçeyi tırmıklayan, <laughs> çapalayan, çapalayan. Çok güzel hanımefendi.
Bizi reklam etmesen olmuyor yani.
Şu da yöneticinin hanımı. Her şeyine koşuyor.
Yönetici hanımı oldum şimdi.
Yüzüğü kapatma, yöneticinin hanımı. Bak şu da şey e, komşumuz polisin hanımı bu da. Şu da polisin torunu.
Vay be.
Bak bana bak. Bak bana. Görüyor musunuz?
El salla, el salla annem.
El salla bana.
Annem görecek.
He, annene göstereceğiz. Seni annene atalım. Sen bizim bahçeye her zaman gel, oldu mu? Seviyor musun sen bizim bahçeyi? Ama öyle nazlanma bize. Al, az da sen beni çek. Gülserencim, ellerinize sağlık. Allah razı olsun.
Afiyet. Kız bu yoğurttan ye, yoğurttan yoğurt.
Nimetim senin kesene bereket. Ee, senin kesene bereket. Gülseren'im senin de ellerine sağlık. Müziyenim de sana da teşekkür ederiz kızartman için.
Afiyet şekeri olsun.
Pilavın içinde Nimet Hanım'a, ona salatamız
Şifaları olsun. <laughs>
Afiyet olsun.
içinde şey, yönetici <laughs> hanımına, ondan sonra ama Muhterem hanımına, Şükriye Üncü'nün de ekmek aldı geldi. Şu ekmek. <laughs> Ekmek.
Yok ekmek.
Ha bak Şükriye Hanım da bunlara yük ekmeği aldı geldi. Pilavla yesinler diye.
Allah.
Bak sallıyorum, gösteriyorum size. Ondan sonra ama söyleyeyim. Ha bu kızım da geldi. Bak bizim de oturuyor. Arada da bir de saklanıyor. Ne oluyor da saklanıyor?
<laughs>
Güzelce bak bize. Şunun yoğurdunu da ben yiyebilir miyim?
Tabii.
Ekmekle ye işte.
Ben ona taze veririm.
Ha, ekmeğe batırayım.
Şey taze diyorum.
Tamam.
O senin kaşığın.